Farklı Olanı Bul serimize hoş geldiniz. yedi temel seviyemiz bulunmakta ve her seviye için on saniye süren var. Hazır mısın? Hadi başlayalım. Zorluk derecesi çok kolay. on saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi kolay. on saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi orta. on saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi orta. on saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Ama dikkat et, bundan sonra işler biraz zorlaşacak. Zorluk derecesi zor. Bundan sonraki seviyelerde on beş saniye süren var, on beş saniyen başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi zor. on beş saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım.
Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi çok zor. on beş saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi çok zor. on beş saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi imkansıza yakın. Bundan sonraki seviyelerde yirmi saniye süren olacak. yirmi saniyen başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Zorluk derecesi imkansıza yakın. Eğer bu seviyeyi de geçersen, en zor bölüme geçebilirsin. yirmi saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı.
Bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısın? Hadi, geçelim. Bu seviye oyunun en zor seviyesidir. Zorluk derecesi imkansız. yirmi saniye süren başlıyor. Hadi bul bakalım. Evet, işte buradaydı. Farklı olanı bul oyunumuzun sonuna geldik. Serinin devam etmesini istiyorsanız, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.